Merhabalar sevgili dinleyicilerimiz. Bugün de sizlerle Ehl-i Beyt'e yapılan haksızlıklardan birini ve o zamanın imamının bu haksızlığa karşı nasıl bir duruş sergilediğini anlatacağım. Ki bizler de haksızlık karşısında nasıl davranacağımızı öğrenelim. Kerbela vakasından sonra esirler Şam'a getirildikten sonra bir gün Yezid'in emriyle Emevi Camisi'nde Ehl-i Beyt ve esirlerin huzurunda büyük bir toplantı tertiplenmiştir. Yezid kendince bu toplantıda Ehl-i Beyt'i küçük düşüreceğini sanmıştır. Bundan dolayı bir saray mollasını minbere çıkartmış ve dedeleri için övgüler dizdirmiştir. İşte tam bu sırada İmam, İmam Seccad aleyhisselam hatibe dönerek şöyle buyurmuştur. Sana yazıklar olsun. Kulun hoşnutluğu ve rızasını Allah'ın öfkesine tercih ettin. Kalacağın yeri ateşle doldurdun. Sonra Yezid'e dönerek konuşma yapmak istediğini söylemiştir. Anlatıldığına göre Yezid bu isteği kabul etmemiştir. Ancak Şamlıların ısrarı üzerine mecbur kalmış ve imamın isteğini kabul etmek zorunda kalmıştır. Ey insanlar! Bize altı şey verildi ve yedi şeyle başkalarına üstün kılındık. İlim, hilim, cömertlik, fesahat, yiğitlik verildi. Ve müminlerin gönüllerine sevgimiz ihsan edildi. Bizleri başkalarına şu sebeple üstün kıldı. Seçilmiş Peygamber Muhammed bizdendir. Onu ilk gerçekleyen, imanını ilk izhar eden Sıddık Ali, Cafer Tayyar, Allah'ın ve Resulünün arslanı Hamza ve bu ümmetin iki torunu ve Deccal'i öldürecek Mehdi bizdendir. Beni tanıyan tanır. Tanımayana da atalarım ve ailemin kimler olduğunu haber vereceğim. Ey insanlar! Ben Mekke ve Mina'nın, Zemzem ve Sefa'nın oğluyum. Ben abasının eteğinde Hacerül Esved'i taşıyarak yerine yerleştirenin oğluyum. Ben tavaf ve sayı herkesten daha üstün edenin oğluyum. Ben haccı en üstün eda edenin ve telbiye diyenin oğluyum.
Ben Burak'a binip göğe çıkanın oğluyum. Ben geceleyin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya varan peygamberin oğluyum. Ben Cebrail'le Sidretül Münteha'ya varan zatın oğluyum. Ben hakkında yaklaştı, yakınlaştı, iki yay kadar kaldı yahut da daha da yakın denen zatın oğluyum. Ben Allah Teala'ya en çok yakınlaşanın oğluyum. Ben gökte meleklerle birlikte namaz kılanın oğluyum. Ben Allah'ın dilediği kendisine vahyedilenin oğluyum. Ben Muhammed Mustafa ve Ali'ül Murtaza'nın oğluyum. Ben Allah'tan başka ilah yoktur deyinceye ve kelime-i tevhidi ikrar edinceye kadar savaşanın oğluyum. Ben Resulullah'ın huzurunda iki kılıçla savaşanın, düşmana iki mızrakla vuranın, iki kere hicret edenin, iki kere biat edenin, Bedir'de, Huneyn'de kafirlerle vuruşanın, göz ucuyla bakıncaya kadar bile Allah'a şirk koşmayanın oğluyum. Ben müminlerin salihi, peygamberlerin varisi olanın, müşrikleri ortadan kaldıranın, dine bidat katanların köklerini kazıyanın, Müslümanların emirinin, savaşların nurunun, ibadet edenlerin zinetinin, ağlayanlara baş tacı olanın oğluyum. Ben sabırlıların, ben sabırlıların en sabırlısının, peygamberin ehli beytinin en üstün namaz kılanın oğluyum. Allah alemlerin Rabbinin Resulü Yasin'in, Muhammed'in soyundan olan, gecelerini ibadetle geçirenlerin en üstünü bulunanın, ben Cebrail'le güçlendirilen, Mikail'le yardım görenin oğluyum. Ben Müslümanların haremini koruyanın, Nakis'in yani ahdini bozanların başlattığı Cemel Savaşı, Kasit'in yani Muaviye ve yandaşlarının başlattığı Sıffin Savaşı ve Marik'in, haricilerin başlattığı Nehran Savaşı ile savaşıp onları öldürenin ve hizipleri yani Hendek Savaşı'nda İslam ve Müslümanları yok etmek amacıyla bir araya toplanan müşrikleri dağıtan kimsenin oğluyum. Ben Kureyş'in en üstününün oğluyum. Ben Allah ve peygamberinin davetini kabul eden müminlerden ilkinin oğluyum. Ben imanda herkesten öne geçenin, saldırganların belini kıranın ve müşrikleri ortadan kaldıranın oğluyum. Ben Allah'ın münafıklar için karar kıldığı oklarından bir ok mesabesindeki kişinin, Allah kullarının hikmet dilenin, Allah'ın dinine yardım edenin, onun emrinin velisinin, Allah'ın hikmet bostanının ve ilahi ilmi taşıyanın oğluyum.
O delikanlı, civan mert, cömert, güzel yüzlü, hayırların tamamı, efendi, büyük, Yüce Allah'ın isteklerine razı, sorunlarda önder, sabırlı, daima oruçlu, her türlü kirlilikten pak ve çok namaz kılandır. O, düşmanların neslinin kökünü kazımış, küfür topluluklarının omurgasını kırmıştır. O sabit ve güçlü bir kalbe, sağlam ve dayanıklı bir iradeye ve yıkılmaz bir azme sahiptir. Mızraklar savaşta birbirlerine çarpıp karıştığında onları bir değirmen gibi ufalayıp un ufak eden ve rüzgara savurduğu cesur bir aslan gibidir. O Hicaz'ın aslanı, Irak'ın efendisi ve büyüğüdür. Mekki, Medeni, Hıyfi, Ukabi, Bedri, Uhudi, Şeceri ve Muhaciridir ki tüm bu sahnelerde yer almıştır. O, Arap'ın kendisi, savaş meydanının aslanıdır. İki meşarın varisi ve iki oğlun Hasan ve Hüseyin'in babasıdır. Evet o, ki tüm bu sıfat ve özellikler yalnızca ona özgüdür, dedem Ali bin Ebu Talip'tir. İmam Zeynel Abidin sonra şöyle buyurdu. Ben dünya kadınlarının efendisi Fatıma Zehra'nın oğluyum. Ben Kerbela şehidi Hüseyin'in oğluyum. Ben yüceler yücesi Rabbimin vahiy gönderdiği kimsenin oğluyum. Ben Kerbela'da katledilen Hüseyin'in oğluyum. Ben Ali Murtaza'nın, Muhammed Mustafa'nın, Fatime Zehra'nın, Hatice-i Kübra'nın, Sadrül Münteha'nın ve Tuğba ağacının oğluyum. Ben Hüseyin bin Ali bin Ebu Talib'im. Ben malı yağmalanmış, ailesi esir alınıp buraya getirilmiş adamın oğluyum. Ben Fırat'ın kenarında şehit edilen, kimsenin kanını dökmeyen, boynunda kimsenin hakkı bulunmayan o büyük insanın oğluyum. Ben kana bulanmış kişinin oğluyum. Ben kanını son damlasına kadar Rabbi uğruna verip, al kanlara boyanan o eşsiz yiğidin oğluyum. Ben mateminde meleklerin ağladığı kişinin oğluyum. Ben kuşların mateminde hıçkırarak ağladığı kişinin oğluyum. İmam Zeynel Abidin aleyhisselam o kadar bu iftihar dolu hamsetlerden bahsetmiştir ki, insanların ağlama sesleri yükselmiş ve büyük bir tepki ve inkılap oluşmuştur. Yezid oradakilerin heyecan ve gazap ile karışık pişmanlık duygularını görünce paniğe kapılmış ve müezzine ezan okumasını istemiştir. Bu şekilde İmam Zeynel Abidin'in sözünü bastırabileceğini ve susturacağını düşünmüştür.
Müezzin kalkıp ezan okumaya başladığında Allahu Ekber dediğinde İmam Seccad aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah'tan daha büyük hiçbir şey yoktur. Eşhedü en la ilahe illallah dediğinde İmam aleyhisselam şöyle buyurdu. Etim, kemiğim, kanım, derim, kılım Allah'ın birliğine tanıklık etmektedir. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dediğinde İmam aleyhisselam Yezid'e dönerek şöyle buyurdu. Adı anılan Muhammed senin mi deden yoksa benim mi dedem? Eğer deden olduğunu iddia edersen yalan söyler ve kafir olursun. Ve eğer benim dedemse neden onun ailesini öldürdün ve neden hepsini kılıçtan geçirdin? Sonra müezzin ezanın gerisini okumuş ve Yezid kalkarak öğlen namazını kılmıştır. Allah'a emanet olun.